Genelde zaten gündüzün sıcak Erzurum. 25 derecenin üzerinde. Ama geceleri soğuk oluyor.
Sabah güneş, akşam yağmur. Erzurum'da bir günde iki mevsim yaşanıyor.
Havalar bir iyi bir kötü. Peki bu durum vatandaşları nasıl etkiliyor?
Erzurumlular Erzurum havasının insanı hasta etmediğini düşünüyor.
Havalar bir sıcak bir soğuk. Bu durum sizi etkiledi mi? Bir rahatsızlığınız oldu mu?
Hayır hayır, biz buraya alışmışık. Buranın havasına biz alışmışık. Bir soğuk bir sıcak işte öyle geçirir gideriz. He. Evet. Orada şimdi benim Yalova'da çocuklarım var, gideceğim, sıcaktan gidemiyorum. Çok sıcak. Biz buraya alışmışık. Ama ne güzel esir. <laughs>
Bizim bu Erzurum'un havası sağlamdır yani hasta yapmaz. Kışın da mesela eksi 40 derece sıcak vardır, dokunmaz adama. Batı gibi değil.
Ben bir hastalık bu yaşa kadar görmedim. İzmir'e gittim, sıcaktan geri döndüm. Bizim memleketin 3 ay yazı oranın kışından değil yazından değil.
O soğuk havalarda ben ava giderim, bıyıklarım buz tutur ama çok seyahatliyim. Ne hastalık var ne grip var, hiçbir şey yok, tamam. Hiçbir şey yok. Bizim memleket hele, biz alışmışık. Ha o tarafta şimdi neyse bir mide şeyi çıkmış, gribi çıkmış. Millet hep hasta. Evet. Neden? Havadan bilirsin, bizim buranın havası güzel.
Sağlamdır.
Şimdi bir yağdı bir kış. Geçen de dağa kar yağmıştı. Evet. Ama biz alışmışık biz.
Genelde zaten gündüzün sıcak Erzurum. 25 derecenin üzerinde. Ama geceleri soğuk oluyor. Ama öyle bir hastalık yok. Yani çevremizde de ailemizde de bir soğuk algınlığı falan öyle bir şey görülmedi. Olmadı.
Bizde de öyle bir hastalık görülmedi. Ailemizde de olmadı. Ama başkalarında varsa onu bilmiyoruz zaten.
Erzurum'da yağıştan şikayetçi olanlar neredeyse yok denecek kadar az. Bazı vatandaşlar yağışların çiftçiye etkisine seviniyor.
Havalar biraz soğuk oldu, millet üşüdü ama ekine çok yarayışlı oldu. Ekine, vatandaşın ota, ekine güzel bir şey oldu hayvana. Hayvan dabaktan kurtuldu epey, dabak vardı hayvanda. Sıra şimdi düzeldi epey. Olabilir. Bu Allah'ın bir takdiri ilahisi. Soğuk da olur, sıcak da olur ama bu yağışlar Erzurum'a yaradı.